<gasps> Kapı çaldı.
Ay çalmadı.
Aa, sana hediye mi geldi acaba?
Evet.
Bakalım. Aa, sana hediye gelmiş. Hadi, hadi getir onları içeri. Hadi taşı bakalım. <laughs> Bu hediyeleri baba mı aldı sana?
Ay anne.
Ama ben ama baba koydu kapıya, bence sana sürpriz yaptı.
Ay.
Hadi koy bakalım içeriye. Hadi aferin. Evet evet. <laughs> Evet, öbürlerini de getir anneciğim.
Tamam.
Bir sürü hediye almış baba sana. Acaba içinde neler var bunların?
Hı?
Bunların içinde neler var acaba Derin?
Hı?
Hadi kapıyı kapatalım. Bitti mi? Başka yok mu?
Evet.
Tamam kızım. Evet, bakalım. Ay gel hadi odana götürelim. Baba neler almış sana bakalım. Ay gördük bile, sen açtın biraz ama gel bakalım. Önce bunu alalım. Gel. Gel. Ne almış acaba? Hadi aç bakalım. Dur. Evet. Ne var onda? Ah, araba almış, ördek almış. Hayvanlar da var bak, gördün mü?
Evet.
Ay çok güzelmiş ya. Dur bakalım, bunları da böyle koyalım. Ay öbür kutularda ne var ben çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun anneciğim?
Evet.
Hadi getir bakalım, bir kutu daha getir.
Tamam.
Evet.
Unuttum. Buna.
Bir tane, evet. Ay
Bunun da içinde var.
ne var?
Bebek.
<gasps> Bebek mi?
Evet. Bak.
Ay sarı.
Benim anneciğim.
Evet, çok güzel. <laughs> Sevdin mi hediyelerini?
Evet.
Tamam, şimdi öbür kutuyu mu getiriyorsun?
Evet.
Tamam. Yavaş, ağır mı Derin?
Yok.
Değil mi?
Evet.
Bak.
Bak.
Hadi otur ona da bakalım o zaman. Sarı kutuda ne var?
Evet.
Bakalım.
Oyuncak.
Aa, bakayım.
Benim oyuncağım.
Aa, bak.
Açalım mı onu?
Hediye almış baba sana. Evet açalım, hadi biraz oynayalım mı?
Evet.
Hadi.
Ne çıkmış içinden?
Küp.
Evet, hadi oynamıyor muyuz?
Evet.
Hadi oynayalım o zaman.
İçinde küp var ama.
Bakayım.
Bak.
Aa, küp mü sıkışmış içine?
Evet.
Çıktı, tamam küp. Tamam mı? Tamam, küp çıktı. Gel hadi biraz oynayalım. Tamam mı?
Ya bir küçük olacak.
Tamam ama hani babanın hediye gönderdiği oyuncaklarla oynamamız gerekiyor. Sonra diğerine bakalım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi. Hop, nerede bu? Bunu takalım.
Tamam.
Tak hadi sen tak.
Tamam. Ben çok güçlüyüm.
Evet, sen çok güçlüsün anneciğim.
Evet.
Hadi tak bakalım. İçine atmaya çalış. Çok güzel oyuncak almış baba sana.
Evet.
Evet. Ben çok sevdim.
Bana hediye almış baba.
Evet, sen de çok sevdin mi?
Evet.
Evet, gerçekten çok güzel ya. Arabalar da çok güzel. Ayıcık da çok güzel. Kutular da çok güzel değil mi Derin?
Hı hı.
Evet. Kutulardan hediye çıkardık. Derin'e sürpriz yaptık. Değil mi?
Ona bak.
Bitti mi?
Evet.
Evet, tamam, bu da çok güzeldi. Bunu da kenara koyalım. Şimdi son bir kutu mu?
Hı hı.
Evet. <gasps> Toplar var. Hadi birbirimize atalım.
Hadi.
Hadi at. Attım.
Hadi.
Attım.
Şimdi iyi çıktı.
Bir sürü renkler var. Mavi var, yeşil var, kırmızı var. Değil mi?
Evet.
Sarı da var. Attım.
Ah bitti, bitti ya.
Bitti mi?
Evet.
Hediyeler bu kadar mıymış?
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz babana, değil mi?
Evet.
Çok güzeller gerçekten.
Şimdi onu da.
O ne? Evet.
İçinde onu iyice ne çıkacak?
Bunu kutulamamışız. Değil mi?
Evet.
Evet, bu da benim sana hediyem. Açalım arkadan. Gel. Hadi oyna bakalım.
İnek nasıl yapıyor? İnek nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor anneciğim? Bir daha yap.
İnek.
Nasıl yapıyor? Evet, hadi bas. Mö yap. Dur bakalım. Aa, kuş nasıl yapıyor? Kuzu nasıl yapıyor?
He?
Kuzu.
Bu mu?
Hayır. O kuzu değil. O at. Bak bu kuzu. Bak. Evet. M yapıyor.
Hı hı. Şimdi bunu da. Bunu da bakmadık.
Tamam bakalım.
Bunu da.
O ne?
Ya.
Kedi mi?
Evet.
He.
İçinde bu nereden çıktı? He?
Evet, hediye.
Evet. İçinde bir şeyler yok.
Evet, içindekileri çıkardık ya anneciğim bak. Onun içinden ne çıkmıştı?
Oyuncak.
Galiba arabalar vardı onun içinde. Değil mi?
Evet.
Evet.
Ay benim Derin'i bulup yakalamam lazım. Derin neredesin? Derin, Derin. Burada. Derin'i yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım, kaçma. Kaçma, yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Ham yapayım mı seni? Ham yapayım mı? Ham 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 ham. He? Ham yapayım mı seni? Ham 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 ham. Yakalayayım mı seni? He? Yakalayayım mı? Kız çok hızlı koşuyorsun. Çok hızlı koşuyorsun. Ay yetişemedim sana. Sana yetişemedim. Benden neden kaçıyorsun? He? Benden neden kaçıyorsun? He?
Senin var bir daha.
Evet. Lamayım ben. Lama! Yakalayacağım seni. Yakalayacağım.
Çok hızlı koşuyorsun. Nerede? Nerede? Derin nerede? Derin. Derin. Derin nerede? Kaybettim onu. Derin neredesin? Of ya, ne yapacağım ben şimdi? Bakayım. Derin burada mı yoksa? Hayır, burada da yok. Of. Bakayım. Başka nerede olabilir? Burada da yok. Nerede? Burada da yok. Kesin buraya saklandı. Kesin buraya saklandı. Bakacağım. Bulacağım Derin'i. Evet. Burada mı? Hayır, burada da yok. Burada da yok. Neredesin Derin? Koşuyorum bak, seni arıyorum, bulamıyorum. Derin. Neredesin? Seni buldum. Yakaladım seni. Yakaladım. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni. Yam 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 yam. Yiyeceğim. Yiyeceğim, yiyeceğim. Yiyeceğim seni. Ah kafam. Kafamı da aldı. Ay, canımı acıtıyorsun. Ben seni yiyeceğim. Tamam mı? Yiyeceğim seni.
Yok.
Yiyeceğim. Yiyeceğim. Yiyeceğim, gel buraya. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakalayacağım, yakalayacağım. İşte yakaladım, sıkıştırdım seni. Aa, kaçtı yine. Olamaz. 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 Nefes nefese kaldım. Ha, şimdi hiçbir yere kaçamayacaksın. Seni de yiyeceğim, o kardan adamı da yiyeceğim. Arkandaki kardan adamı da yiyeyim mi?
Evet.
He? Seni mi yiyeyim, onu mu?
Baba.
Seni mi yiyeyim?
Evet.
Seni yiyeceğim o zaman. Seni yiyeceğim. Seni. Bak yine kaçırdım seni. Bak yine kaçırdım. Gel buraya. Gel buraya. Ay.
Of ya, ben kazandım.
Evet. Ben kaybettim, sen kazandın.
Evet.
Gel o zaman seni öpeyim. Öpeyim mi? Sen de beni öp. Aa bak kandırdı beni. Beni kandırdı. Kandırdı beni. Şimdi görürsün sen. Sen şimdi görürsün. <laughs> Yakalayacağım. Sen beni kandıramazsın, tamam mı? Evet. Hı? Şimdi beni kandıramam.
Oyna.
Bana don diyorsun he? Ay, ay, yakalamam lazım onu. Evet, yakalamam lazım. Vallahi çok koşturdun beni.
Gel buraya. Gel buraya, yakalayacağım seni gel. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya sen don. Don. Dondurdum onu arkadaşlar. Niye hareket ediyorsun? Niye hareket ediyorsun ha? <laughs> Evet, çok yorulduk değil mi?
Şimdi bir daha.
Tamam. Yakalayacağım ben seni. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Gel buraya. Gel dedim sana. Çok acıktım. Seni yemem gerekiyor. Anladın mı? Evet. Gel buraya. Ah! Gel buraya. Ah! Seni arkadaşıma söyleyeceğim. Benim arkadaşım köpek. Ben çok yoruldum. Seni artık köpek yakalasın. Tamam mı? Evet, zürafanın yerini ben aldım. Seni ben yakalayacağım. Tamam mı? Gel buraya. Gel buraya, ben yakalayacağım. Ben yakalayacağım seni. Gel buraya. Ben. Ama sen ne kadar hızlı bir çocuksun ya. Ben seni niye yakalayamıyorum ya? Yürü. He?
Baba gitti.
Nereye gitti? Nereye gitti? Şimdi ben mi yiyeyim seni he? Ben mi yiyeyim? He? Gel buraya. Gel dedim. Gel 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 gel. Yakalayacağım seni. Ama sen çok hızlı bir çocuksun ya. He? Sen çok... Gitme. Bana git dedin he. Bana git dedi. Bana git dedi. Yakalayacağım. Bana vurdu. Bana vurdu ne? Bana vurdu ne? Bana vurdu ne? Lamanın dediği kadar varmışsın.
Hadi git.
Çok cevvalsin. Seni yakalayamadım. Gideyim mi?
Evet.
Tamam, gidiyorum.
Günaydın.
Günaydın. Ne istiyorsun? He? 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 Yakalayayım mı seni? Şimdi ben seni yakalayacağım. Lamaya vereceğim. Lama. Kaybettim ya. Kaybettim. Nerede? Nerede bu kız? Of, kaybettim. Nerede? Sesini duyuyorum ama kendisini göremiyorum. Kendisini göremiyorum. Derin. Derin. Neredesin? Nerede? Arkamda saklanıyormuş. Buldum. Yakaladım. Yakaladım, yakaladım. Evet. Yakaladım. Evet.
Anne.
Anne kaç. Yıkayacağım seni.
Hayır. Ben kaçıyorum o zaman. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Beni yakalayamazsın. Ben de güçlüyüm. Ben seni yakalayacağım. Ben seni yakalayacağım. Ben yakalayacağım. Evet. Gitmiyorum. Gitmiyorum. Seni yemeden gitmiyorum. Gel buraya. Gel buraya.
Sabret. Şimdi sana yıkayacağım.
Beni mi yakalayacaksın? Tamam. Ben kaçıyorum. Beni yakalayamazsın. Tamam mı? Hayır. Beni yakalayamazsın. Ah, yakaladı. Yakaladı.
Ben yıkadım. Ben siz yıkadım.
Sen mi yakaladın anneciğim onları?
Evet.
Evet, onlar seni yakalayamadı mı?
Aha.
Evet, onlar kaybetti. Sen kazandın. Değil mi?
Oley.
Evet.
Şimdi bir daha.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Tabii de.
Aldık bak, bir sürü Haribo aldık sana. Başka ne alalım sana? He? Bunlardan da mı alsak acaba?
Evet.
Evet, hepsinden alalım. Değil mi?
Hadi.
Bak Haribo. Bundan da alalım mı marshmallow?
Evet.
Evet, marshmallow da alalım. Haribo'lardan alalım mı? Hangilerinden alalım? Bir sürü mü alsak acaba? He? Bir sürü mü alsak acaba?
Evet.
Evet. Başka? Başka? Ha, yılan da alalım. Dur, yılan da alalım. Haribo. He? Al bakalım. Al bakalım. Atıyorum. Üstüne atıyorum. Oley. Sen ne aldın? Bonibon mu aldın?
Evet.
Wow. Yiyecek misin bunları?
Yok.
Aa, ama açmayalım. Bak yumurtalar da orada. Koş yumurtalara bakalım. <laughs> Evet. Bir sürü yumurta var. Dur bakalım, ablalar alsın öyle alalım biz de. Tamam mı anneciğim? Evet, bakalım. Bir sürü gördün mü?
Evet.
Evet. Dur bakalım.
Onlardan başladı ya.
Evet, bunlardan mı alalım?
Evet.
Bakalım. Bugün çılgınlar gibi yumurta.
Bu.
Yumurta.
<laughs>
İyi oldu ama.
Evet. Bir sürü oldu. Değil mi?
Evet. Evet.
Evet bak bir sürü yumurta var buralarda, gördün mü? Sen bunların hepsini nasıl yiyeceksin acaba?
Koyabilirim.
Hey, bak boşalttık burayı.
Nasıl yiyeceğim?
Sen bunların hepsini nasıl yiyeceksin Derin?
Çok yiyeceğim bebeğe.
Hı? Aa, gerçekten mi ya?
Hayır. Evet.
Başka başka başka. Başka <laughs> başka ne alsak acaba?
Hep bunlardan.
Bak çikolatalar da var. Hep Haribo aldık. Hep hep. Bak. <clears throat> Bunlardan da alalım mı? Tamam, bundan da alalım o zaman. Tamam mı? Evet. Ay arabayı abur cuburla doldurdun Derin. Değil mi? Ay iki tane de bundan mı alsak? Ben bunları da çok seviyorum. Bak bunlar da çok güzel. Değil mi? Alalım mı bunlardan da? Alalım. Sepeti doldurduk Derin. Abur cuburla doldurduk. Değil mi anneciğim? Evet. Bak bunlar da var. Değil mi? Wow. Bak bunlardan da alalım mı?
Evet.
Evet. Hadi onlardan da alalım. Bak cipsi de alalım. Tamam mı?
Evet. Evet.
Evet. Çok sevdin mi bunları?
Evet. Buna da.
Evet ben de ama çok Haribo aldık Derin. Bu kadar Haribo yeter. Yumurtayı da çok aldık. Bak gördün mü? Evet.
Yok.
Bak bundan da alalım.
Evet.
Oo, Nesquik de alalım Derin. Tamam mı? Evet. Başka başka. Evet. Oo, mini yumurtalar. Mini yumurtalar var bak.
Evet.
Bunlardan da almamızı ister misin?
Evet.
Tamam, bunlardan da alalım. Tamam. Evet, mini mini yumurta.
Evet.
Bakalım başka neler alabiliriz sana. Şimdi arıyoruz. Oo, dinozor var bak, dev dinozor var orada, gördün mü? Oo, dinozorun içinde cipsiler var. Derin. Gördün mü? Evet. Sevdin mi anneciğim? Bak ağzının içinde de cipsi var. Ağzına bak. Ağzına bak. Aa, ağzında da cipsi var. Gördün mü? Evet.
Yok.
Evet ya. Bakalım başka neler bulabiliriz Derine. Derine başka neler alabiliriz? Derin sepetini doldurduk gerçekten, inanamıyorum ya.
Evet, çok anlatıyor.
Bak burada da bonibon. Bak bonibonlar var burada. Gördün mü?
Evet.
Evet. Bakalım bonibon. <gasps> Gördün mü? Hadi bunları da alalım. Tamam mı? Evet, hepsini alalım Derin.
Çok güzel. Gerçekten. Bakalım başka neler var.
Bunlardan alalım mı?
Onlardan aldık ama Haribo aldık. Yeter, değil mi?
Aha.
Haribo çok aldık.
Hı?
Haribo çok aldık.
Evet.
Evet. Yumurtayı da çok aldık.
Bunlardan alalım mı?
Bakacağız şimdi.
Tamam.
Evet. Bakalım. Başka ne alabiliriz? Aa, oraya da var. Bak. Oraya sen çok seviyorsun. Bak oraya da çok güzel. Değil mi?
Ha.
Bundan da alalım mı?
Evet.
Tamam, ondan da alalım anneciğim. Evet. Derin'in bütün sevdiği her şeyi alma challenge yapıyoruz. Derin ne isterse onları alıyoruz. Değil mi Derin?
Evet, evet.
Evet. Ne isterse onları alıyoruz. Bakalım.
Bunlardan alalım mı?
Neyden?
Bunlardan.
Bunlardan mı?
Evet.
Bakalım.
Dur bakalım.
Evet. Sakız mı istiyorsun? Bakalım bakalım bakalım. Bak böyle küçük küçük. Çok güzeller. Evet bak.
Bu da ama çok seveyim.
Bak böyle. Evet, bunlar da çok güzel. Böyle karpuza benziyor.
Evet.
Bak boncuk boncuk yeşil yeşil ya. Ne kadar güzel. Değil mi anneciğim?
Ben bunları küçük küçük çok seveyim ben de.
Evet, ben de çok seviyorum. Ben de çok seviyorum.
Evet, ben de.
Ay bak burada da Nutellalar var.
Çok seveyim bunları.
Evet, ben de çok seviyorum anneciğim.
Evet.
Sağlığa zararlı ama gerçekten çok seviyoruz, değil mi?
Evet, çok aldık ha.
Evet, çok aldık ha.
Evet.
Bunlardan da mı alsak acaba ya? Bunlardan da mı alsak acaba Derin? Bak bundan da alalım.
Hı?
Bakın arkadaşlar, doldurduk sepeti ya. Derin de bir sürü şey istiyor. Yeter mi bu kadar?
Evet.
Yeter mi kızım? Hı?
Yok gitmez.
Yetmez mi?
Evet.
Aa, marketi mi alacağız Derin?
Evet.
Hayır. Marketi mi alacağız?
Evet.
Ay arkadaşlar, Derin'i durduramıyorum. Her şeyi almak istiyor. Ne yapacağım ben? Ben nasıl çıkacağım buradan? Hiç bilmiyorum gerçekten. Evet, bakalım. Buralara da bakalım. Neler var? Neler var? Hı?
Evet. Başka ne istiyorsun anneciğim?
Bunlardan.
Bunlardan da mı istiyorsun?
Evet.
Tamam hadi. Sana 3 tane kraker alalım. Tamam mı?
Hadi bakayım.
Allah'ım sepet. Sepet doldu. Derin.
Evet.
Ne yapacağız? Sepet doldu.
Evet.
Gerçekten ya. Neyse. Buralara hiç girmeyelim artık.
Aa, burada var.
Kuru yemiş falan. Ne istiyorsun?
Burada. Bak burada var. Hadi oraya.
Tamam oraya bakalım o zaman. Olur mu?
Belki bakalım.
Evet. Bakalım neler var. Değil mi? Markete aldık derin.
Hı?
Marketin hepsini aldık derin.
Evet çok aldım.
Evet. Hepsini aldık ya.
Evet ya.
Gerçekten kovacaklar bizi.
Bunlardan aldım mı?
Bunlardan da mı alalım? Hadi bunlardan da alalım o zaman. Oo, bir sürü çikolata alalım. Tamam mı?
Hı?
Evet, bir sürü çikolata alalım. Tamam mı kızım?
Hı?
Wow. Doldu vallahi, sepet doldu derin. Sana yer kalmayacak birazdan. Değil mi anneciğim?
Hı?
Evet, hadi bakalım, bu kadar yeterli mi?
Hı?
He? Evet, bu kadar yeterli. O zaman başka bir şey almıyoruz, tamam?
Ya.
Ama yeter.
Hı?
Yetmez mi? Ama çıkamayacağız yoksa marketten. Çıkamayacağız. Ne yapacağım ben? Sepeti de doldurduk. Değil mi Derin?
Evet.
Evet. En çok hangisini yemek istiyorsun?
Bunu.
En çok onu mu yemek istiyorsun?
Yok.
Sabırsızlanıyor musun?
Bunu.
Ne o?
Bunu.
He.
Yok.
Tamam, bonibon işte.
Bunu.
Bonibon.
Bunu.
He, sakız mı?
Evet.
Tamam. Ama bekle, sonra açalım, tamam mı? Önce kasaya gidelim. Tamam mı kızım?
Tamam. Tamam.
Evet. Hadi bakalım.
Yok ki.
Hı?
Kaça.
Evet.
Bak karpuzlu.
Evet, o karpuzlu galiba anneciğim. Evet, bu kadar yeter. İstediklerini aldım. Değil mi anneciğim? Evet.
Bunlardan alalım mı?
Ama bunlar sana göre değil ki. Bunlar hep asitli içecek. Sana göre değil. Değil mi? Asitli içecek ama anneciğim. Asitli içecek. Değil mi? Evet. Ama ben sana portakal suyu sıkıyorum evde. Değil mi? Sen çok seviyorsun.
Evet.
Evet.
Onlardan alalım mı?
Evet arkadaşlar, ben şimdi bir kasaya gideyim. Oradan sonra artık görüşürüz. Bak yılbaşı hazırlıkları başlamış anneciğim. Ağacı gördün mü? Evet. Çok güzel, gördün mü ağacı? Evet. Yılbaşı hazırlıkları başlamış. Ay ay. Çok güzel. Evet gerçekten baksana. Ağaç. Gel bakayım bu tarafa. Burada ne varmış? Ay bak hediyelikler varmış buralarda. Hediyelikler varmış anneciğim, gördün mü ya? Ay mumlar var. Adam var. Zencefilli kurabiye adama benziyor. Bak burada da peluş oyuncaklar var. Baksana. <laughs> Gördün mü? Evet. Evet ben de çok sevdim ya. Bak yukarıda da şemsiyeler var, gördün mü? Bak. Aa şemsiyelere bak. Ya. Şimdiden başlamış herkes. Bak yılbaşı hazırlığı bunlar. O da çok güzel. He? Çok güzel. Tıp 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 tıp. Kurbağa mı dedin sen? Aa evet, kurbağaymış gerçekten ya. Kurbağa. Ne var? Kedi. <laughs> Kedi.
Kedi miyav miyav.
Evet. <laughs> Miau.
Burada da.
O ne? Ay, o da çok güzel. Sarılıyor musun? Sen tam bir peluş oyuncak hastasısın.
Uy.
Ay düştü, nazar değdi kızıma ya. Değil mi? Peluş. <laughs> Hadi gidelim anneciğim artık. Tamam mı?
Hadi.
Alışverişimizi de yaptık. O ne, balık mı?
Evet.
Evet.
Anne 7,5 lira oldu.
Hadi alışverişimizi de yaptık. Değil mi?
Hadi.
Hadi bana bak bakayım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Değil mi Derin? Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.